Kimetsu no Yaiba 3. sezon 5. bölümünün incelemesine hoş geldiniz. Gerçekten yine mükemmel bir bölümle karşı karşıyayız. Tanjiro yeni tekniğini kullandı ve kılıcını Nezuko'nun kanı sayesinde alevlere bürüdü ve kızıl hale getirdi. Ve zamanında bu kılıcı Yoruichi atası kullanıyormuş. Ya şimdi gerçekten bu olay bayağı tuhaf ve işler biraz garipleşti ve bu bölümde kalıtsal anı denilen şeyi tekrardan gördük. Ve Yoruichi'nin kılıcını Nezuko, ki büyük ihtimalle Nezuko da o kalıtsal anıya sahip ve o anıdan dolayı kılıcını kendi kanıyla tutuşturarak Tanjiro'nun kılıcını kızıl hale getirdi ve alevlere bürüdü. Yoruichi'nin kılıcı değil ama teknik aynı. Yani o alevler falan aynı yani. Yoruichi'nin kılıcı değil ama teknik aynı. Anladın mı? Belki de nefes tekniği de aynıdır yani. Sonuçta aynı şekilde kılıcı yakıyor. Kılıcın rengini değiştirdi ve siyah kılıcı kızıla döndürdü. Patlayan kan kılıcı. Yani kılıç bu arada muazzamdı. Hani kılıcının ben şeklini, çizimlerini, alevlerini ayrı bir kenara bırakacak olursak ki buraları özene bözene çizmişlerdi. Hani burada üst 4'te olan savaş ayrı güzeldi. Gerçekten bu savaş ayrı güzeldi ki burada abi ne kadar birebir aynısı ya Tanjiro'nun. Hani bu kadar mı benzer abi? Bu kadar mı benzer hani anıyı falan görmesi Tanjiro'nun. Kılıcı da kızıla dönüyor ondan sonra. Tanjiro falan şaşırıyor. Kılıç onun gibi diyor. Yani bu kısımda şöyle bir ayrıntı daha var. Tanjiro'nun yarası da büyüyor kılıçla birlikte, yani saldırıyla beraber. Yara anlık bir şekilde büyüyor ve saldırıya geçiyor abi. Ay, bu arada saldırıya geçer geçmez tam saldırırken bu arada büyüyor. Üst 4 de bayağı şaşırıyor. Efendi Muzan'ın anıları aklına geliyor. Muzan'ın köşeye sıkıştıran ve neredeyse kellesini uçuracak olan kılıç ustasının kılıcı diyor. Abi aynı kılıç yani. O alevlere bürümesi falan tamamen aynı. Ve onu görüyor ve o esnada tabii Tanjiro'nun yarası değişiyor abi. Yani Tanjiro'ya kalıtsal anı geliyor. Tanjiro'lar bunu kullanıyor ve Tanjiro'nun bir yarası var ve bu yara da bence kalıtsal bir şey yani. Kesinlikle kalıtsal bir şey. Yaranın saldırı esnasında zaten büyümesi ve hani şey değiştirmesi, gitgide böyle Yoruichi'nin yarasıyla aynısı olması bence bunu gösteriyor. Saldırı şekli falan da ayrı, sonra dağıtıyor zaten ya Tanjiro. Hani bu kısımların çizimleri muazzam iyi. Hinokami Kagura yapıyor ve yeni tekniğini yapıyor Tanjiro.
Ve yeni tekniği o kadar iyi çizilmiş ki, o kadar güzeldi ki yani buradaki dövüş ve savaş sahneleri o kılıçlarla hani kesme anı, kesme sahnesi muazzam yani. Detaylı çizilmişti yani. Gerçekten otur otur tekrar izle yani. Tekrar rewatch atın bu sahneyi. O kadar iyi bir sahneydi yani. Hani dondurun. Hani bölümün ortasında durdurun. Yine çizimleri. Hiçbir zaman çizimler kötü olmuyor. Yoruichi bayağı güçlü. Zamanında Muzan'ı köşeye sıkıştıracak kadar güçlü. Köşeye sıkıştırmış yani. Yenmiş hatta. Ama şimdi şöyle bir şey var benim aklımda. Hani siz çoğunuz manga okumuşsunuz, biliyorsunuz olayları. Ben anime incelerken mangayı bilmediğim için ben animeyi izlediğim gibi inceleme yapıyorum. O yüzden hani bazı şeyler size saçma ve komik gelebilir eğer manga okuyup seri anladıysanız. Ben seriyi izlemediğim için, yani okumadığım için ne olacağını bilmiyorum. O yüzden kendi kafamdan teori uyduruyorum. Üst 1 var, kademe 1. O da Yoruichi'ye benziyor. Peki o neyin nesi? Onunla ilgili bir hikaye var belli ama onu tam işte göstermediler. İlerleyen zamanlarda ona da gireceklerdir. Yani işte Muzan nasıl ortaya çıktı? Hani Muzan'ın bir flashback'i illa vardır. Peki hani Tanjiro'nun işte Yoruichi Tanjiro'nun atası değil, Kaptan Sisashi'nin atası, bu Yoruichi ilk nefes kullanıcısının soyundan geliyor demişlerdi. İşte oralarda biraz benim de kafam karışıyor. Ya hepsini tek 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 anlatacaklar belli ki zaten. Tek tek hepsini anlatacaklardır. Yoruichi Tanjiro'nun atası değil ama az önce gösterilen kişi yani Tanjiro onun kalıtsal anılarına sahipti. O kişi Yoruichi değil mi? Değil mi yani? Yoruichi'ydi o. Atası olmayabilir ama ona kalan bir kalıtsal anı var sonuçta. Ondan bir şeyler kalmış yani. Onun nefes tekniğini kullanıyor. Onun işte kılıcının alevlenmesini kullanıyor. Onun kılıç kızıllığını kullanıyor. Onun anıları ona geliyor. Onun yarısı ona sahip. Onun küpesini takıyor. Yani bu kadar geldikten sonra hani Tanjiro'nun atası olmasa ne olacak? Tanjiro'ya bir şeyler kalmış oradan. Ha bu şey muhabbeti de olabilir. Seçilmiş kişi muhabbeti. Zamanında işte Tanjiro'dan önceki oydu. Sonra Tanjiro'ya kaldı muhabbeti de olabilir. Yoruichi tüm hareketleri yapıyor. Evet. Bu arada Tanjiro felaket dağıttı. Gerçekten yani dağıttı. Mükemmel sahneler vardı burada ve önceki fight'ı da Tanjiro'nun aklına geldi. Ve tabii kafasını kellesini alıyor ve ardından burada Genya'yı görüyor ve Genya abi geçen bölümlerde biliyorsunuz ara ara saldırı sahnesinde Genya'nın dişleri sivrileşmişti. Bu bölümde Genya böyle resmen sanki şeytana dönmüş gibi. Dönmüş yani, gözlere baksana. Peki Genya niye böyle oluyor? Genya yarı insan yarı şeytan mı? Büyük ihtimalle böyledir. Yani saf insan olsaydı bu hale gelmezdi. Büyük ihtimalle bir iblis kanı taşıyor Genya. Veya bunu kontrol altında tutmaya çalışıyor. Veya yarı iblis yarı insan gibi bir şey. Bir şey var yani Genya'da. Buna eminiz.
Ama ne olduğunu tam biz de bilmiyoruz. Tam da anlatılmadı ama anlatılacaktır. Ya belki de Genya'nın bu kadar dayanıklı ve şey olması sebebi fight'ta dayanıklı ve güçlü olması sebebi ve kendini kaptırma sebebi biraz da şeytan olmasından geliyor olabilir. Bence öyledir yani. Yarı şeytandır ama yarı şeytan nasıl olunuyor işte, yarı iblis. Vampir soyundan gelme olabilir. Bu vampir muhabbetine çok girdiler mi zamanında ya? Çok bu vampir konusu döndü mü seride? Ben çok hatırlamıyorum bu konuları ya. İblisler var, işte ne bileyim haşiralar var, iblis kesenler var. Ama vampir konusu çok detaylı işlendi mi ya? Vampir mi var oğlum seride? Allah Allah. Ne anlatıyorsunuz be abicim siz? <laughs> Vampir yok hocam seride. Ne anlatıyorsunuz? Bu arada bölüm esnasında aşk aşırası güzel şeyler başardı ve güzel işler başardı. Neyse bölümün tekrardan başına gelelim. Muzan'ın soyundan olan birini animede söylediler. He. Belki de Muzan'ın soyundan olan biri de olabilir. Genya neyin nesi? Genya'da bir şeyler var ama işte nerede tam anlatılacak işte bu bölümlerde anlatılır yavaştan. Ama sahne oraya kadar geldiyse Genya ile Tanjiro arasında bir diyalog dönecek ve Tanjiro sanki onu geri getirecekmiş gibi insan formuna bir durum var. Neyse bölümün başlarından tekrardan seriye dönelim. Sis aşırası tabii köydekilere yardım ediyor ve Vazo tabii tekrardan Genya karşısına çıkıyor. Genya gerçekten yani üst 5 ve hani değişik bir iblis. Ama çok hızlı. Yani bildiğin Vazo ile oradan oraya ışınlanıyor. Sis aşırası çok hızlı olmasına rağmen ona yetişemiyor. Gyokko fena bir şey ya. Gyokko çok hızlı. Yani bir şey değil hani çok hızlı geçiyor. Oradan oraya ışınlanıyor ayrı konu. Bir de bir yandan köye de yaratık yolluyor manyak herif. Köye bir yandan yaratık yollamayı da ihmal etmiyor yani. Aşk aşırası Allah'tan geliyor ve aşk aşırası ile ilgili bu bölümlerde detaylar vardı. O da kılıcının kırbaç gibi uzaması ve kılıcın özellikle yapılmış olması. Bayağı iyi bir kılıcı var bu arada. Yani şurada bir kesiş sahnesi var. Ve muhtarı kurtarma sahnesi var. Muazzam abi ya. Gerçekten yani öyle güzel kesiyor ki. Yani kılıçla şöyle bir döndürerek kırbacı 5-6 darbe birden atıyor yani. Vazoyla ışınlanıyor ya. Aşk aşırası aşk nefesini kullanıyor. Burada çok güzel kesiyor abi. Şu balıkları eleştiren çok oldu. Göze batıyor mu? Yani bence ilgi çekici ya. Açıkçası ben balıkların çizim tarzını beğendim. Ya farklı. Ya zaten Vazo'ya, Gyokko'ya hani Gyokko'nun çağırdığı yaratıkların böyle bir şeyler olması böyle tuhaf, ilgi çekici. Yani yaratıcı bence. Yaratıcı abi. Her zaman beklenilen iblis figürü çıkması dışında böyle biraz daha ilgi çeken, daha farklı, biraz da böyle ki Gyokko'nun mizahi anlayışına uygun bir iblis çıkması da normal bence. Hani bu kadar da olur. Komik, güzel, yeterli yani hani.
Bizim için şaşırtıcı bir şey bence. En azından bu Japon balığının, Japon balığı hakaret olur şimdi ama çıkması bunu gösterir. Aşk Aşırası bu arada çok saf bir karakter. Yani karakter özellikleri çok saf. Yaşından gereği. Olası tabii. Kendisi bir aşk aşırası. Ondan da kaynaklı bir durum var. Ya burada o kadar çok hani insanlara yardım etmeyi seviyor ki ve muhtar için falan endişeleniyor. Kılıcını bir kenara atıyor yani. Görüyorsunuz zaten kılıcı halen yerde. 19 yaşında ya daha normal ya. Şu kısımlarda Nezuko'nun Tanjiro'yu koruması ve kollaması ve bir şeyler düşünmesi halen bence çok iyi ya. Ya Nezuko ile Tanjiro ikilisi gerçekten harika savaşıyor. Yani bu savaşın ve hani Tanjiro'nun savaşlarının sadece başarısı her zaman tabii ki de Tanjiro'ya ait değil. Tanjiro da bunu kendisini söylüyor. Fight'larda da bunu görüyoruz. Nezuko çok iyi iş başarıyor ya. Burada Nezuko gidip işte Tanjiro'yu taşımasa, orada işte kılıcını alev yapmasa vesaire, kanını vermese ki bundan önceki dövüşlerde de geçen sezonlarda da Nezuko'nun inanılmaz yardımları oldu. Tanjiro çok rahat kaybediyordu. Yani birlikte savaşıyorlar aslında. Savaşların çoğunda birlikte savaşıyorlar. Upper 4'ün 4 kafası da kesildi. Öldü mü şimdi? Ölmemiştir büyük ihtimalle. Üst 4'ü Tanjiro neredeyse hepsini kesti. Genya da birini halletmişti. Ama zannetmiyorum ben yenilsin. Bence bunlar daha yeni başlıyor. Asıl formunu bence şimdi göreceğiz. Yani 4'ü işte forma ayrılıyor. Ondan sonra duygulara ayrılıyor. Bu duygular yenildikten sonra elbet finalde bir şey daha bence ortaya çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü bu kadar kısa sürede kısa süre değil bu arada. Fight da uzun sürdü. Fight da güzel gidiyor. Detaylı çiziliyor. Ama yine de ben biteceğini düşünmüyorum. Çünkü Kimetsu no Yaiba'da böyle fightlar genelde bu şekilde oluyor. Tanjiro zorlanıyor. Yeni bir teknik geliştiriyor. Ardından karşı saldırıya geçiyor. Yani ve hani Tanjiro artık finalin finalinde hani artık o ölecek raddesine geldiği zaman, artık böyle vücudu kalkmadığı zaman o kısımda artık yenecek noktaya geliyor. Ama bölümler gerçekten çok güzel işleniyor abi. Çok detaylı. Çok detaylı ve çok güzel işleniyor. Ha bir de hani daha 5. bölüme geldik. Bir sürü hani merak ettiğimiz ilgi çekici şeyler var. Mesela arka planda bir yandan işte Yoruichi ile ilgili bir şeyler anlatıyorlar. Bir yandan işte Tanjiro ve kılıçlarla ilgili bir şeyler anlatıyorlar. Bir yandan işte iblisler işleniyor. Üst 5'i gördük, üst 4'ü gördük. Bunlar ve hani bunların saldırıları anlatılıyor. Bir yandan işte ufak ufak Muzan'la ilgili yeni bilgiler elde ediyoruz. İşte bir yandan yeni aşıraları öğrenmeye çalışıyoruz. Aşk aşırasının gücüydü, kılıcıydı, tekniğiydi vesaire, bunları öğreniyoruz. Karakter özelliklerini öğreniyoruz ve onların geçmişlerini öğrenmeye başlıyoruz. Atıyorum Sis aşırası. Onunla ilgili şeyler öğrenmeye başlıyoruz. Ve hani onların gelişimlerini de görmeye başlıyoruz. Haşiraların da bölüm esnasında ve Tanjiro'nun hikayeye müdahalesiyle aşıralarla arkadaşlığı vesaire onlara da etki ediyor ve böylelikle onların da karakter gelişimini görüyoruz.
İşte bir yandan demircileri ve diğer haşiraların kılıçları, işte kılıç üretimi ve hani Kimetsu no Yaiba evrenindeki haşiralarla iblisler arasındaki işte gerçek dövüşü ve senaryoyu gösteren bir hikaye işleniyor. Ya böyle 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 bir bölümde bir sürü şey işleniyor abi. Ve hani bir sürü yeni bilgi elde ediyoruz. Bir sürü yeni bilgi elde ederken bir yandan da işte çizimler muazzam. Seyir zevki çok yüksek. Hikaye güzel. Seyir zevki güzel. Çizimler güzel. Hepsini bir araya getirince ortaya muazzam bir şey kalıyor. 5 bölümde bir sürü şey. Ya ben seri inceliyorum. İnceleyecek bir sürü şey buluyorum. Çünkü gerçekten konuşacak çok şey var. Ve hani biz yeni bilgiler elde ediyoruz ama bu bilgileri bize gösterirken de hiç canımızı sıkmıyorlar yani. Hiç canımızı sıkmıyorlar. Hiç sıkılmıyorsun yani. Şu sahne çok iyi değil mi ya? <laughs> Şu üçlünün tipine bak. Abi bir de hani iblisleri o kadar ilgi çekici çiziyorlar ki yani şu adam ne yapabilir anladın mı? Fight'ta ne yapacağı belli değil. Öyle şeyler çıkartıyor ki bir elini sokuyor, bir vazo çıkartıyor. Ya bu bölümde Gyokko öyle bir teknik yaptı ki insanlar ele geçirmiş, o insanlar birbirine geçirmiş, onlarla saldırmaya falan çalışıyor. Çok değişik bir olay yani. Hani izlerken de bu ne lan böyle, hani bu nasıl bir şey falan diye böyle şaşırıyorsun yani. Hani bir yandan iblislerin de tekniği var. Onlar da değişik şeyler üretiyor. Yani böyle saldırı mı olur anladın mı? Ha bir de bunun sonrasında iblis kan sanatı kullanıyor ve sis haşirasını bir suyun içerisine hapsediyor. Ya bunların hepsini bir araya getirince tabii bölüm çok ilgi çekici oluyor abi. Açıkçası ben iblislerin hani hepsinin savaş tarzlarının farklı olmasını, hepsinin farklı şeyler çıkarmasını, hepsinin karakter özelliği, mizahı falan ayrı olmasını seviyorum. Ha bu bölümde Gyokko'yla üst 3, üst 4'ün flashbacklerini yapıp geçmişlerini gösterirler mi bilmiyorum ama gösterirlerse bence güzel olur. Çünkü şey var. Hani Muzan bunları nasıl iblis yapıyor? İşte bunlar nasıl karakter özelliği vardı? Zamanında insan oluyor çoğunluğu. İşte zamanda ne yaşadı da sonradan geldi bunlar iblis oldu. Ve hani şöyle bir durum var. Bunların karakter özellikleriyle savaş stratejileri, savaş tarzları birbirine benziyor böyle. Hani bu neden vazoyu seçti? Bunun bir şeyi vardır mutlaka. Öylesine olmaz. Mutlaka bir şey var. İşte onun böyle anlatılma aşaması falan da eğlenceli oluyor açıkçası. Güzel yani. İnsan ilgisini çekiyor. Gerçekten ilgi çekici. Bu seride en çok görünecek kişilerin geçmiş flashback'tir. Yani olsun, daha iyi. Flashback de vazoda mı? Bir vazoyu seviyor olabilir. Sanata ilgisi olabilir. Olabilir yani. Bunların hepsi bir arada olabilir.
Sürekli vazolardan gurur duyuyor. İşte sanat eserlerinden bahsediyor falan. Artık işte bu karakterin geçmiş sanat ve sanat eserleriyle alakalı sevgiden kaynaklı büyük ihtimalle. Saldırıları güçleri insanken karakterle alakalı bence. Evet. Bu arada bölümde bir kısımda Sis Haşirası'nın diğer ikisini koruması gereği önlerine geçiyor ve bütün çivileri yiyor abi suratına. Hiç de tepki vermiyor. Gerçekten Sis Haşirası çok iradeli abi. Hiç böyle tepki vermiyor. Kulağına girmiş, yani yüzüne girmiş, vücuduna girmiş, her yere girmiş. Hala Muichiro tepki vermiyor. Gerçekten çok OP bir çar ya. Farkında mısınız? Çok güzel dizayn edilmiş çar. Ya haşiraların çoğunu özene bözene çizmişler zaten. Yani serideki her şeyi özene bözene çizmişler. Ya iblisler de hani çok iğrenç falan vesaire, çok böyle garip çiziliyor ama onlar da böyle bir detay var. Hani onlar da detaylı çiziliyor. Gelişi güzel çizmiyorlar yani. Ufotable yapıyor bu sporu abi. Ya ufak ufak burada işte Muichiro ile ilgili flashbackler görüyoruz. Muichiro peki bu hapisten nasıl kurtulacak? Burada yakalanıyor. Muichiro'nun nefesini de durduruyor. Ama Muichiro buradan nasıl kurtulacak? Nasıl kurtulabilir? Yani büyük ihtimalle teknik uygulayacaktır ya. Tek iğrenç iblis Gyokko bu arada. Gyokko bayağı iğrenç, evet. Ya burada bir flashback olur. Muichiro yeni bir nefes tekniğini kullanabilir ve oradan çıkar bence. Aşk aşırası var. O muhtarın orada. Orada burada bunun yanına desteğe gelmesi bence uzun sürer. O yüzden bence kendi başına kurtulacaktır diye düşünüyorum. Diğer hepsi insanlardan yakışıklı. Yani o kadar da abartmayalım iblisleri de şimdi. İnsanlardan yakışıklı falan. Ulan geçen sezon kim vardı? Gyukimaru mu vardı? Kim vardı lan? Yeşil saçlı olan. O nasıl yakışıklı olabilir şimdi? Ayrıca Gyutaro yakışıklı mıydı yani? Onun dışında üst 4 yakışıklı mı yani? Üst 4. Üst 4'ün yaşlı halini hatırlayın. Üçgen pi. <laughs> Üst 4'ün yaşlı halini hatırlayın abi. Yakışıklı mı şimdi? O öldü, onları saymıyor. Daha fight atıyor işte. Adam 4'e 5'e ayrıldı üst 4. 1 2 3'ü kastı. Ya 1 2 3 de olsun oğlum o kadar yani. 1 2 3 3. üste kadar yani. Üst 4 nasıl yakışıklı oğlum ya? Yaşlı halinden bahsediyorum oğlum ben. Geçen bölümlerde ağlayan var, ondan bahsediyorum ben.
Bir de altı göz var, yakışıklı demezsin be abi. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, sizin yakışıklı tabiriniz neyin nesi lan? Siz ne yaşıyorsunuz kafanızda, ben çok merak ediyorum. <laughs> Abi iblis fanıyım ya. Üst 4 öfke üst 4 öfke fena öfkeli ama yalan etti Tanjiro. Mahvetti onu yani. Tanjiro yerle bir etti ya. Üst 4 falan kalmadı ama üst 4 şu an bir sonraki bölümde bütün gücünü ortaya çıkarır. Genya ne yapacak acaba işte? Genya Tanjiro yardım mı edecek? Tanjiro onunla konuşmaya çalışırken işte üst 4 tekrardan devreye mi girecek? Orada ne muhabbet dönecek onu bilmiyorum. Tahmin edilemez bir şey abi. Üst 4'ün full power up'ını görüyoruz. Yani evet, tahminler o yönde zaten. Beklentim de o yönde benim. O yüzden şaşırtıcı bir şey olmaz. Üst 4 artık böyle yeni bir forma mı geçer? Bütün duygularını bir araya getirir. Farklı bir şey mi yapar? Orasını bilemiyorum abi. Sonraki bölüm efsane olacağı kesin ya. Ama Hinokami Kagura muazzamdı yani. <clears throat> Bu Hinokami Kagura da şeyden geliyor değil mi? Kılıçtan gelen bir şey. Tanjiro kullanabiliyor. Baksana abi şu çizime, muazzam ya. Aşk aşırası üst 5'e mi üst 4'e mi gider savaşmaya? Valla üst 4 şu an Tanjiro'da ama Tanjiro'da çoğu şeyini kullandı. Şimdi iki tane aşıra var. Hangisi hangisine gidecek? Güneş nefesi bayağı iyi bir teknik ya. Güneş nefesi bayağı iyi bir teknik. Neyse, bu incelemenin sonuna geldik. Haftayaki bölümü iple çekiyoruz. Haftaya görüşmek üzere, yine bu saatlerde haftaya incelememizi yaparız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bölüm hakkındaki yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. YouTube'dakiler için söylüyorum. Hoşçakalın, bay bay.